Karanlık işlere mi bulaştın yoksa? Nerede olduğunu niye söylemiyorsun?
Sence öyle bir şey yapar mıyım?
Oyun oynayacak vaktim yok.
Merhaba Bora.
Merhaba. Böyle daha iyi. Nerelerdesin? Ne yapıyorsun? Kaybolup gittin ortadan.
Vallahi radikal kararlar aldım. İstanbul'u terk ettim.
Farkındaysan sen önce beni terk ettin.
Ya her şey birden oldu. İstanbul, iş, bastı iyice. Biraz kaçıp uzaklaşmak istedim.
Benimle konuşabilirdin.
Senin düzenin İstanbul'da.
Ya bu taraftakilerde pek sorun yok da diğer tarafta... Sen git bak, geliyorum ben.
İşte yerleşmek, işleri düzene koymak falan zaman aldı. Bir nefes alınca da ilk seni aradım.
Çılgınsın sen. Kıbrıs <laughs> nereden geldi aklına? Bu arada hangi oteldi?
Otel, Girne'de.
Şebnem.
Şimdi kapatmam lazım. Görüşürüz sonra. Ne var?
Kimle konuşuyordun sen?
Bir arkadaşımla.
Kimmiş o? Hangi arkadaş?
Üf, Alihan sanki bütün arkadaşlarımı tanıyorsun.
Şebnem, beni delirtme. Ver bakayım şu telefonu.
Ya Allah Allah, daha neler?
Kimdi o? Kırıtıp sırıtıyordun konuşurken. Bir erkek mi?
Evet Alihan, erkek. Üniversiteden bir arkadaşım. Tatil planlıyorlarmış. Belki burada bir grup rezervasyonu yapacağız. Tamam mı canım?
Bana sakın numara yapma.
Beni kendinle karıştırma Alihan. Numara yapmak, gizli kapaklı iş çevirmek. Bunlar hep senin işin. Unuttun mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.